Türkiye Yüzyılı'nın banisi, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la buluşmaya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sakarya bugün yine bir başka güzel. Sakarya heyecan dolu. Sakarya enerji dolu. Sakarya 31 Mart gecesi için bizlere büyük bir zafer muştuluyor yine. Hep birlikte önümüzdeki 37 günü en iyi şekilde değerlendirerek, yakın uzak demeden, gece gündüz demeden, yağmur çamur demeden, kar bora fırtına dinlemeden, kapı kapı gezerek bütün Sakarya'yı Cumhur İttifakı renklerine boyamaya hazır mıyız? Sakarya her zaman bizim yanımızda oldu. Sakarya her zaman AK Parti'mizin en güçlü destekçilerinden biri oldu. Sakarya Cumhur İttifakı'nın kalesi oldu. Sakarya her seçimlerde Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok güçlü bir destek verdi. Sakarya kendi rekorunu kırmaya hazır mı? Biz de her zaman Sakarya'nın yanında yer aldık. Her mahallesinde, her ilçesinde Sakarya'mıza eşsiz eserler kazandırdık, hizmetlerde bulunduk. Ama Sakarya'mıza yapacak daha çok işimiz var. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetimizle birlikte, milletvekillerimizle ve 31 Mart'ta tazelenecek, güçlenecek yerel yöneticilerimizle, belediye başkanlarımızla büyük bir eşgüdüm ve uyum içerisinde Sakarya'mıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Siyasi düşüncesi ne olursa olsun, dünya görüşü ne olursa olsun, yaşam tarzı ne olursa olsun, etnik kökeni, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun, bütün Sakarya'nın saygıdeğer güzel insanlarına hizmet etmek istiyoruz. Bunu da sizlerin desteğiyle, gayretiyle, çabasıyla yapacağız. Sakarya'mızı Türkiye Yüzyılı şehirlerinin parlayan yıldızı haline getireceğiz. Ülkemize beraberce yapacağımız daha çok hizmet var. Günümüz mübarek olsun. Geleceğimiz aydınlık olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bütün belediye başkan adaylarımızı, meclis üyesi adaylarımızı sizlere emanet ediyoruz. 31 Mart gecesinde Sakarya'dan yine güzel, mutlu haberler bekliyoruz. Allah'a emanet olun.